Herkese merhabalar, ben ergonomik mühendis. İkinci videomla yine karşınızdayım. Bugün vermek istediğim tarif ilk videomdaki gibi dezenfektan değil, lezzetli bir içecek tarifi olacak. Evde kalmamız gereken şu günlerde çay ve kahveden sıkılan kişiler için, farklılık arayışına giren kişiler için lezzetli bir içecek tarifi vermek istiyorum. Arkadaşlar, sözü fazla uzatmadan malzemelere geçmek istiyorum. Videoyu olabildiğince kısa tutmak istiyorum. Arkadaşlar, malzemelere geçiyorum. İlk olarak sütten başlamak istiyorum. Yaklaşık olarak 500 mililitre ki ölçülü kabımızda 500 mililitre süt görülmekte. 500 mililitre sütle hazırlayacağız. Yaklaşık 4 yemek kaşığı kadar tahin var. Tahin kullanmak istememdeki amaç sütle kıyaslandığında kalsiyum oranı çok yüksek. Yağ mineral dengesi olarak vücudumuzu dengeleyebilecek yegane gıdalardan birisi olduğu için tahini kullanmak istedim. Diğer tarafta muz görüyorsunuz. Biraz küçük olabilir. İthal muzların kilogram fiyatı çok pahalı olduğu için almak istemedim. Yerel pazarda bulunan bir satıcıdan kilosunu 6 liraya aldım. Bakalım lezzetli olacak mı? Buzdolabının kapağında bulunan az bir şey kalmış, lezzet vermesi için kullanmak istediğim bir parça çikolata. Diğer tarafta yine buzdolabının kapağında kalmış yaklaşık 2,5 adet gofretimiz. Benim smoothie yapmakta kullandığım Vestel marka Mix and Go aleti. İçeceğimizi bununla hazırlayacağız. Malzemeleri içine koymaya başlayacağım. Videoyu fazla uzatmak istemediğim için sonraki sahneleri hızlandırılmış çekim alacağım. Arkadaşlar, videoda görmüşsünüzdür. Çikolatayı kullanmadım. Gofretler kakaolu olduğu için yeterli geldi. Gördüğünüz gibi 2 kişilik içecek çıktı. Bu içecekleri akşamdan hazırlayıp düzgünce buzdolabına koyup sabah işe giderken yanınıza da alabilirsiniz. Ağır çalışma temposunda her zaman kahvaltı yapmak gibi bir imkanımız olmadığı için işe giderken veya 10-15 dakikalık aralarda içerek enerji ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Videoyu olabildiğince, elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. Ben ergonomik mühendis. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Herkese merhaba, ben ergonomik mühendis. Yeni video ile karşınızdayım. Koronavirüsünden dolayı evde kaldığımız şu günlerde evdeki malzemelerle hazırlayabileceğimiz lezzetli yiyeceklerden bahsedeceğim size. Bugün A101, BİM, Şok o tarz marketlerden ucuza alabileceğimiz lavaşla pizza yapımını göstereceğim size. Malzemeler, tarifler, ne kadar pişirebileceğimiz hepsi videoda. Arkadaşlar, malzemelerden bahsetmek istiyorum. Malzemeler bugünlerde sokağa çıkmakta zorlandığımız günlerde evde rahatça bulabileceğimiz malzemeler olsun istedim. İlk olarak mantardan bahsetmek istiyorum. Buzdolabında uzun süredir kalan mantarı değerlendirmek istedim. Isıl işleme tabi tuttum. Şu anda sulu görünüyor olabilir. Kavrulurken suyunu saldı. Süzgeç ya da kevgir yardımıyla sularından ayırıp o şekilde hamurun üstüne koyacağım. Evde bulunan taze kaşar peyniri. Salam ve sucuk. Sucuğu özellikle belirtmek istiyorum. Sizler bu imkanı bulabilir misiniz bilmiyorum ama sucuk rengi farklı görünebilir. Evde kendi imkanlarımızla yaptığımız sucuktan kullanmak istedim. Annemin yaptığı, yazın hazırladığı domates salçası. İçerisine biraz sıcak su koyup sulandırarak sos kıvamında sürülebilir hale getirdim. Marketten aldığım lavaşlar. İşlemlere başlıyorum. Arkadaşlar, tepside farklılık görebilirsiniz. Fırın tepsisine sığmadığı için lavaşın birini ortadan ikiye bölüp bu şekilde yerleştirdim. Sizin fırınınızın boyutu, tepsisi nasıl bilmiyorum. Sığacak şekilde yerleştirebilirsiniz. İşlemlere başlıyorum. İlk olarak hazırladığım sosu hamurun üstüne sürmekle başlıyorum. İkinci sırada üstüne taze kaşar peynirlerini koyacağım. Taze kaşar peynirini bu şekilde koymamdaki amaç üstüne koyacağım mantar, salam, sucuk diğerlerinin yapışmasını sağlamak içindir. Kaşarları dizmeye devam ediyorum. Daha sonra diğer malzemeleri üstüne dizmeye başlayacağım.
Arkadaşlar işlem tamam. Önceden 200 derecede ısıtılmış fırına hazırladığımız malzemeyi atıyorum. Sıcaklığını 170 dereceye çekeceğim. Yaklaşık 10 dakika pişirme işlemine bırakacağım. Arkadaşlar pişen pizzaları fırından çıkarttım. Sonuç bu şekilde. Tavsiye ederim. Hepinize öneririm. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Hepinize merhabalar. Ben ergonomik mühendis. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün çiğ köfte yapımından bahsedeceğim. Koronavirüsünden dolayı evde kaldığımız şu günlerde evde farklılık, değişiklik olması için uygun fiyata bulabileceğimiz hazır çiğ köfte karışımı ve nasıl hazırlanacağından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar pakette yazdığı gibi gerekenler 3 su bardağı sıcak su, 1 yemek kaşığı biber salçası. Arka tarafında da okudum. Bu biber salçası ya da domates salçası da olabilir. Damak tadınıza kalmış. 1 fincan sıvı yağ, 1 yemek kaşığı nar ekşisi. Arkadaşlar ben işlemlere başlıyorum. Arkasında yazdığı gibi ilk olarak paketi büyükçe bir kaba boşaltıp üzerine sıcak kaynak suyu ekleyip karıştırıp 10 dakika kadar dinlendireceğim. Arkadaşlar başlıyoruz. Bazılarınız merak edebilir neden plastik kullandığımla ilgili. Farklı sebepler. Bu kullandığım plastik Miko olarak bahsedilen sıcaklığa dayanıklı gıda sektöründe kullanılan bir plastik. Normal şişelerdeki gibi polietilen değil, kimyasal yapısı çok daha farklı, ısıya, yüksek sıcaklığa dayanıklı bir plastik. Kaynar su koyduğumuzda etkilenmeyen, rahat işlem yapabileceğimiz bir kap. Arkadaşlar paketin arkasını okuduğumda yaklaşık olarak 500 mililitre kaynak sudan bahsetmekte. Özel dereceli bardak kullanacağım bunun için 500 mililitre su koymada. İlk olarak yaklaşık bir 300 mililitre kadar su koyacağım. Daha sonra 200 mililitre sıcak suyu ekleyeceğim. 300 mililitre ve 200 mililitre. Yoğurma işlemine başlayacağım. Arkadaşlar 10 dakika dinlenmesi gerekiyor ama sıcak kaynak olduğu için eliniz yanabilir. Böyle bir kaşık yardımıyla karıştırarak suyu her tarafa temas ettirerek daha iyi işlem yapabilirsiniz. Bunu tavsiye ederim. Arkadaşlar karıştırma işlemini tamamladım. Yaklaşık olarak 10 dakika bu şekilde bekleteceğim. Bulgurların suyu çekip dinlenmesi için ve diğer işlemleri daha rahat yapabilmemiz için.
Arkadaşlar yaklaşık 10 dakikalık süre geçti. Sıcak suyu eklediğimiz karışım yeterince dinlendi. Şimdi diğer işlemlere geçebiliriz. Bu işlemlerde yağ, nar ekşisi, salça ve isterseniz diğer ilave baharatları koyacaksınız. Burada yaklaşık olarak 1,5 yemek kaşığı salça eklenmesini söylüyor ama üst limit yok. İsterseniz 2 ya da 3 yemek kaşığı salça koyabilirsiniz. Ben yaklaşık 2 yemek kaşığı salça koyacağım. Bu salça markette satılan salçalar gibi değil. Yoğunluğu, oranı biraz daha farklı olabilir. Çünkü annem yazın kendi domateslerimizden kaynatıp kendisi yapmıştı. Bir kaşık daha. Yaklaşık 150 mililitre kadar sıvı yağ, isterseniz ayçiçek yağı, isterseniz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben ayçiçek yağı kullanacağım. Yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar nar ekşisi diyor ama bunun da üst limiti yok. Daha fazla da koyabilirsiniz ki ben daha fazla koyacağım. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar. Arkadaşlar şimdi yoğurma işlemine geçiyorum. Bakalım, ben de merak ediyorum. İlk defa böyle bir hazır set aldım. Çiğ köfte seti. Tadını ben de merak ediyorum. Arkadaşlar yoğurma işlemi de tamamlandı. Arada videoda göstermediğim yerde biraz oburluk yapıp tadına baktım. Tadı satımlardan çok da farklı değil. Ama hazırlanışta tarife uysam da satımlarda olduğu gibi öyle koyu kırmızılık yok. Ona şaşırdım. Olsun, tadını beğendim. Almayı düşünen arkadaşlar olursa tavsiye ederim. Şimdiden hepinize afiyet olsun.